Bir de o e, Davut Aleyhisselam'la alakalı bir kullanım.
Heh, Faslel hitap ifadesi var, onu diyorsunuz.
Evet, o ifade de çok önemli.
Evet.
Yani e, Davut Aleyhisselam'ın e, hida, hitabetinin e, ne kadar güçlü e, olduğunu e, gösteren bir ifade ki e, Sad suresinde
Sad suresinin yirminci ayetinde hocam.
e, oradan
Hocam isterseniz o, onun üzerinde biraz duralım mı?
evet duralım. Tamam.
Ee, siz oradan hatta isterseniz Musaf'tan devamını da okursanız e, izleyicilerimize e, güzel bir e, kafamızda yer etmesini sağlamış oluruz. E, Saf Sur- şey, Sad suresinin Sad suresi değil mi?
Evet, Sad suresini.
Sad suresinin yirminci ayeti ve şeddetna mülkehu ve ateynahul ve ateynahul hikmete ve faslel hitab diye başlıyor şimdi yirminci ayet.
Evet, buradaki faslül hitap ifadesi, yani e, Davut Aleyhisselam'a verilen özellikle mülk, hükümdarlık veriliyor.
Hı hı.
Hikmet, yani doğru sonuçlara e, ulaşma ve e, faslül hitap veriliyor.
Yani hitap bizim Türkçemizde de kullandığımız hitap, hitabet diyebiliriz.
Evet.
Ee, bunun faslı, ayrımı, ayrılması ne demek? Yani şimdi mesela meallere baktığımızda hocam e, hafta içi bununla şey yaptık, biraz uğraştık biliyorsunuz. E, şöyle ifadeler gördüğümüzü hatırlıyorum. E, doğru ile yanlışı birbirinden ayırma yetisi, yetkisi veya işte yeteneği gibi bir, bir takım manalar veriliyor. Ama faslel hitap o sanki hitabül faslın manası gibi.
Evet.
Halbuki faslül hitap e, hitabın ayrılması ne demek yani bu?
Evet, bunun da ne demek olduğunu aslında e, bu kelimenin geçtiği ayetin devamındaki ayetler sanki e, anlatıyor.
Söylüyor, evet.
Yani burada e, Davut Aleyhisselam'ın yaşadığı e, bir olay anlatılıyor Rabbimiz. E, ve hel etâke nebe'ül hasm iz tesevverul mihrab. Sana e, şunun haberi geldi mi? Hangi haber? E, birbiriyle çekişip duran e, bir takım adamlar var. Bunlar hani gizlice Davud'un mekanına e, girmişlerdi.
Hı hı.
Ve daha sonra bunların e, melek olduğunu, Allah tarafından gönderilmiş olduğunu zaten ayetler gösteriyor, an, anlıyoruz.
Anlıyoruz. Evet.
İzdehalu ala Davud'e fefezi'a minhum. Bunlar birden e, Davud'un odasına girdiğinde Davud irkildi, tedirgin oldu.
Hı hı.
Çünkü belki e, odasında yalnız istirahat ediyor. Birden hiç kimsenin giremeyeceği e, kadar güvenlik önlemlerinin olduğu bir yere birden e, iki adam girince tedirgin oluyor.
Evet.
Yani Rabbimiz de fefezi'a minhum irkiliyor.
İrkiliyor.
Bunun üzerine kâlû lâ tekaf diyorlar ki, e, hatta bunlar belki e, ikiden fazla kişiler, e, korkma.
Kork. Evet.
Sonra başlıyorlar hemen olayı anlatmaya. Hasmani bega ba'duna ala ba'din fahkum beynena bil hak ve la tüştit vehdina ila sevais sırat. Yani iki e, kişi arasında bir e, tartışma var. İki e, hasımız. E, biri diğerine haksızlık etti. Sen bize e, hakka göre, doğruya göre bir e, hüküm ver ama e, yanlış yapma. Yani adamların da şeyi, tarzı ilginç, emredici.
İlginç. <laughs> Evet.
Yani birden odaya giriyor, hiç olmadık bir anda. Zaten tedirgin ediyorlar Davut Aleyhisselam'ı. Olayı birden anlatıyor. Şimdi sen hüküm ver ama yanlış da yapma e, diyerek belki üst perdeden bir ifadeyle ve olayı anlatıyor. İnne hâzâ ehî lehu tis'un ve tis'une nâceten ve liye nâcetun vâhidetun fekâle ekfinniha ve azzeni fil hitâb ifadesi. Yani diyor ki bu benim kardeşim, doksan dokuz tane koyunu var. Benim ise bir tane koyunum var. Bana dedi ki sen beni bu konuda kefil kıl. Yani versen onu da bana.
Hı hı.
Ve azzeni fil hitap, bu aramızdaki konuşma tartışmada da bana üstün geldi.
Üstün geldi. Şimdi burada şöyle bir not düşelim izleyicilerimize. Hitap kelimesi Kur'an'da sadece iki yerde geçiyor ve onlar da bu ayetler. Bir tanesi yukarıda yirminci ayette faslel hitap diye geldi.
Evet.
Davut Aleyhisselam'a verildiği Rabbimiz tarafından böyle bir özellik verildi dendikten sonra. İkincisi buradaki azzeni fil hitap mıydı hocam? Ve, ve azzeni fil hitap ifadesi de yani bana hitapta üstün geldi anlamında bir e, kullanım.
Evet, ve azzeni fil hitap.
Şimdi çok ilginç değil mi hocam?
Çok ilginç ama adamın argümanı da çok güzel.
<laughs> Ya, hakikaten.
Yani şimdi düşünsenize doksan dokuz tane koyunu var. Diğer kardeşinin bir tane koyunu var. Diyor ki ya uğraşma bununla, ver onu da bana. Ben benim koyunlarımla birlikte o da otlasın, o da üresin, çoğalsın. Sen başka işlerle meşgul ol. Ben onu hallederim. Ee, sen başka iş yap. Ee, bir tane koyunun peşinde gününü şey yapma ya. Ve demek ki adamın argümanları da o kadar güzel ki karşı taraf söyle, ağzından tek bir kelime çıkamayacak duruma getiriyor.
Evet. Evet.
Bunu ifade ediyor. Bunun üzerine Davut Aleyhisselam'ın tavrı çok önemli. Davut Aleyhisselam hemen bir hüküm veriyor. Diyor ki لَقَدْ zalemeke bi su'ali nacetike ilâ ni'ace. Yani senin koyununu kendi koyunlarına almakla, katmakla yanlış yapmış.
Yanlış yapmış.
Ve inne kesiran minel hulata ile yebgî ba'duhum ala ba'din. Çünkü e, şeylerin çoğu, yani ortakların çoğu birbirine yanlış yapar.
Yanlış yapmış.
İllellezine âmenû ve amilus salihati ve kalilun mâhum. Ancak Allah'a güvenen, iyi işler yapanlar hariç bunlar da çok azdır.
Çok azdır. Şimdi yani birbirlerinin hakkına girerler ortaklar genellikle diye bir hüküm belirtiyor Davut Aleyhisselam.
Evet, evet, evet. Evet, ve bu yaygın bir kanaattir zaten, doğrudur.
Evet.
Kendisine Davut Aleyhisselam'ın belki gün içerisinde bir sürü mesele geliyor ve meselelerin birçoğu da muhtemelen bununla alakalı. Davut Aleyhisselam bu konudaki edindiği tecrübeyle saniyeler içerisinde hükmünü veriyor. Doğrudur, yapmıştır. Zaten insanlar yapar diyor.
Evet ve öyle bir zaten insanlar yapar işte bunları doğrusunu yapan çok azdır falan <laughs> diyerek de karşı tarafı ikna eden bir konuşma yapıyor aslında böyle genel geçer şeyler kullanarak.
Evet, evet, evet. Bunun üzerine muhtemelen tabi orada bir ara var. Onu biz bilmiyoruz. Davut Aleyhisselam bu hükmü verince muhtemelen oradakiler böyle mi diyorsun şimdi? Yani vardığın sonuç bu mudur? Anlattığımızdan anladığım bu mudur? Böyle bir olay gelse senin hükmün böyle mi olacaktır diyerek onun kendisine getirir tarzda belki bir şeyler söylüyorlar veya hareket yapıyorlar. Bunun üzerine وَظَنَّ دَاوُدُ اَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَاَنَابَ.
Ha, anladı meseleyi yani.
Mesela yani diyor ki bunlar gelen, bu gelenler imtihan, bunlar melek.
<laughs> Yani bu, evet. İmtihandır.
Allah bunları bana gönderdi. E, bu soru yanıltıcı bir soruydu. Ben soruyu doğru dürüst anlamadan birden e, hükmümü söyledim. Muhtemelen Davut Aleyhisselam davaları çözerken karşı tarafı ikna edici deliller kullanıyor, e, ifadeleriyle, konuşma tarzıyla, karşı, hitabetiyle karşı tarafı bastırıyor ve bu özelliğiyle ön plana çıkıyor.
Hitabetiyle
Ama onun bu özelliğinin
doğru şekilde kullanılması gerekiyor.
gerektiğini Allah-u Teala burada anlatıyor.
Yani şimdi o kadar güzel ki şimdi e, yani insanın hakikaten tüyleri <laughs> diken diken oluyor.
Evet.
Şimdi yukarıda sevgili izleyiciler Rabbimiz ona faslul, faslel, faslul hitap dediği bir şey verdiğini söylüyor. Yani hitabette bir ayrı bir yönü var kendisinin.
Evet, evet.
Diğer insanlardan ayrılan bir hitabet yönü var ve dolayısıyla bu hitabet yönüyle e, insanlar arasında hüküm vererek meseleleri birbirinden ayırıyor. Doğruyla yanlışı ayırıyor. Fakat e, meleklerin de olayı anlatırken ve azzeni fil hitap ifadesini kullanması bizim Kur'an okuyucusunun e, Davut Aleyhisselam bu konuda imtihan ediliyor diyebileceği şekilde Allah hitap kelimesini bir ayet arayla bu şekilde kullanıyor.
Evet.
Ve daha sonra da bu hitabın nasıl olduğunu Davut Aleyhisselam'ın yaptığı kendisini haklı gösteren o açıklamayla bize gösteriyor Rabbimiz.
Evet. Yani vurulacağı yer en iyi olduğu yer.
En iyi olduğu yer, evet. Yani o işte ya zaten insanlar, ortaklar genellikle birbirlerinin hakkına girerler. Allah'tan korkanlar hariç ama onlar da çok azdır falan diye bir hitabet ortaya koyuyor ve ikna ediyor karşı tarafı.
Evet, evet.
Orada e, melekler müdahale ediyorlar. İşte bu e, bu bir imtihandır diye o da anlıyor zaten.
Evet diyor. Evet. Evet.
Ve dolayısıyla Rabbimiz faslel hitap verdik derken Hitabetini doğru kullanma yeteneği verdik. Yani melekleri gönderdik. Dolayısıyla bu e, olaydan sonra Davut Aleyhisselam sürekli bu yeteneğini doğru hüküm verme, bir an e, hemen e, hitabetle üstün gelme değil de e, meseleyi Allah'ın ölçülerine göre tartıp doğru karar verebilmek için bunu kullanma şeyinde tetikte olmuştur diyor.
Nitekim bazı insanlarda bu özellik çok barizdir ve hakikaten bulunduğu grup içerisinde o konuşmasıyla herkesi bir nevi büyüler, baskılar ve e, o grubun da yanlış işler yapmasına vesile olabilir.
Evet. Evet.
Bunun üzerine Rabbimiz Davut Aleyhisselam'a diyor ki ayetin sonunda, Ya Davud, inna cealnake halifeten fil ard. Ey Davud, biz seni bu yeryüzünde halife kıldık. Fahküm beynen nasi bil hak.
İnsanlar arasında hakla hüküm ver.
Hakla hüküm ver. Ya yoksa konuşman ikna edici olabilir, tamam böyle bir vasfın olabilir ama bu e, hakkın önüne geçmesin. Ve la tettebi'il heve.
Ha, kendi arzularına da uyma demiş oluyor.
Uyma. Feyudilleke an sebilillah.
Ha, yoksa Allah yolundan e, saptırır seni diyor.